Kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz koruyucu hekimlik, tıbbı nebevi konusunu anlatacağız. Koruyucu hekimlik yönüyle tıbbı nebevi, Hazreti Peygamber sağlığın korunması ya da basit hastalıkların tedavisiyle ilgili öğütlerde bulunmuşsa da hiçbir zaman doktorluk iddiasında bulunmamıştır. Ciddi anlamda hasta olduğunda kendisini de doktorlara tedavi olmuş, arkadaşlarını dolayısıyla ümmetini uzman hekime yönlendirmiştir. Koruyucu hekimliğe ait Kur'an ve hadislerde hükümler şu başlıklar altında toplayabiliriz. Allah temizdir, temizi sever, etrafınızı temizleyiniz. Tirmizi Edeb 41. Hastayı 3 gün geçmeden yoklamayınız. Ramuz el Hadis 2 Taksim 489. Bir yerde veba olduğunu işitseniz oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde veba vuku'a gelirse oradan ayrılmayınız. Buhari Tıbbı 30, Müslim Selam 92, 93, 94, 98, 100, 11 Taksim 95 şeklinde kaynaklardan alabiliriz. Din ile tıp bütün kadim geleneklerde sürekli beraber olmuşlardır. Hatta tıbbı felsefenin içinde çıkararak ilk defa bir ilim hüviyetinde ele aldığı öne sürülen Hipokrat'ın ünlü yemininde bile bu birlikteliği müşahede etmek mümkündür. Yeminin başlangıcında sağlık tanrılarına yemin edilmesi tıp ile din arasındaki yakın ilişkiyi göstermektedir. Doktorlar şunda ittifak etmişlerdir ki tedavi ne zaman gıda ile mümkün olursa ilaca geçilmez. Ne zaman basit ile mümkün olursa bileşiğe geçilmez. Demişlerdir ki hangi hastalık gıda ve perhizle önlenirse ilaçla önlemeye gidilmez. Tecrübeli doktorlar genellikle basit ilaçlarla tedavi etmişlerdir. Çünkü ilaç vücutta onu dağıtacak bir hastalık bulunmazsa yahut uygun olmayan bir hastalık bulunursa, dozu ve niteliği tutmazsa sağlığı bozar ve onunla oynar. Çöllerde ve taşrada yaşayanların çoğu kolay hastalanmazlar. Tedavileri için basit ilaçlar yeter. Bu da tıp sanatının açık delilidir. Nedeni ise doğanın açık eczanesinde faydalanıp doğal ürünlerle beslenmeleridir. Doğa insana muhteşem bir eczanedir. Hava, su, toprak ve ateş ile desteklenmektedir. Gıdalarının büyük kısmı bileşik olan şehir halkları bileşik ilaçlara ihtiyaç duyarlar. Bunun da sebebi şudur. Onların çoğu hastalıkları bileşiktir, yani karmaşıktır. Bileşik ilaçlar onlara daha çok yarar. Descartes ile birlikte yaşayan modern Batı düşüncesinde insan bedeninin saat gibi çalışan bir makine olduğu kanaati egemen tıp anlayışı haline gelmiştir. Tıbbın merkezine acıyı çeken insan yerine hastalık yerleştirilmiştir.
Rönesans sonrası Batı modern tıp düşüncesinde diğer ilimlerde olduğu gibi tıbbın da din ve maneviyatla olan ilişkisinde bir kopuş yaşanmıştır. Toplum kalabalıklaştı, stres arttı diyebiliriz. Hastalıkların ölçümlerle doğrulanması, deneme ve sonuçların mühendislik normlarına göre değerlendirilmesi tıbbın temel esası olarak kabul edilmiştir. Koruyucu hekimliğin önemi artıyor. Toplum kalabalıklaştıkça bu dönemde insanın bedeni bir meta gibi algılanmış, duygular ve inançlar ihmal edilmiştir. Modern tıp maneviyat eksikliğinin farkına varmaya başlayınca bu eksikliği tıp etiği, deontoloji ile doldurmayı hedeflemiştir. Duygu ve düşünceleri hastalıkları tetiklediği artık günümüzde de bilinmektedir. Stres büyük şehirlerde etken olmaya başladığından tedavilerde zorlaşmaktadır. İyileşen hasta tekrar eden stres nedeniyle benzer rahatsızlıklar tekrar ettiğinde koruyucu hekim desteğine başvurabilir. Aile hekimi, psikolog, psikiyatri, aile danışmanı, fitoterapist, naturopat, tamamlayıcı tıbbi desteklere ihtiyaç duymaktadır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki, sağlıklı mümin hastalıklı müminden daha iyi, daha üstün ve Allah'a daha sevimlidir demiştir. Bu da bu konuyu açıklar seviyededir. Selam ve dua ile.